Selamlar millet. Yepyeni bir oyun olan Tree of Life Oddria'ya hepiniz hoş geldiniz. Steam Festivali sırasında bir görmüş olduğum bir oyun bu. Tree of Life Oddria. Ve oyunumuzun amacı tabii yerde duran karakterimizin hayatta kalma, yani survival tarzı üzerinde olan bir oyun bu. Ve sağ üst taraftan da anlaşacağı üzere alfa sürümünde şu an. Yani daha oyun çıkmadı, çıkacak ama şu an bu demo sürümü olduğu için hem bir inceleme hem de bir <clears throat> pardon, bir tanıtma amacıyla çekeceğim bunu. Büyük ihtimal ilerleyen zamanlarda bu seri olabilir ama tabii siz seversiniz eğer duruma göre. Şimdi ben biraz oyuna girdim ama hiçbir şey yapmadım tabii. Sadece baktım. Şimdi normalde oyuna ilk girdiğinizde böyle bir sinematik karşılıyor sizi. Yani bir gemi var. Gemi dalgada paramparça oluyor. Bizim karakter suya düşüyor falan. Dalgalar onu adaya atıyor. Olay böyle başlıyor. Şimdi oyunu biraz low'a aldım. Çünkü oyunun optimizasyonu şu an çok berbat. Yani benim sistemim iyi olmasına rağmen oyun kasıyor abi. Şimdi oyundaki amacımız tabi bildiğiniz üzere bir survival tarzı olduğu için görevlerimiz olacak. Şimdi M'ye bastığımız zaman bir haritamız var. Şunlar neymiş? Ha bak, bu büyük ihtimal boss gibi bir şey herhalde sanırsam. Şimdi F ile yerdeki şeyleri topluyoruz. Mesela taş olsun. Ondan sonra kırma tuşu ne bilmiyorum. Çünkü her tuşa bastığım zaman kırmadı. V'ye bastığınız zaman kendi kendine yürüyor. Space zıplama tuşu. İşte yazıyorsunuz falan. Onun haricinde bu bir şey tutmayı falan yarıyor herhalde sanırsam da. Şunu alabiliyoruz mu? Almıyor. Çömelme tuşu da yok. Şimdi <clears throat> oyunda bir gece gündüz döngüsü var. Sağ tarafta gördüğünüz üzere. Ve orada bir MS yazıyor. Büyük ihtimal oyun online olacağı için. Ki öyle tasarlandı aslında. Tab'a bastığımız zaman karakterimizin envanteri karşımıza çıkıyor öncelikle. İşte burada eti ne kadar ağırlıkta olduğu, ne verdiği, nasıl yiyeceğimize dair hepsi yazıyor. Beginner kelimesi var burada, yani başlangıç seviye. Sizi diğer oyunculardan şimdi korur diyor ama bu da etki diyor. Siz 10 level olduğu zaman diyor kaybolur diyor. Yani biz tek biz yokuz abi şeyde. Adada. Online olduğu için. Şimdi şöyle girelim önce bir bu karakter kimmiş, neciymiş. Alice konuş bakayım. Nice to meet you diyor. Okey. Steam Festivali'nin diyor demo versiyonuna hoş geldin diyor. Zaten videonun başında anlatmıştım size.
Hı hı.
Şimdi normalde diyor Steam Festivali'ne diyor birçok oyuncu için diyor single player versiyonunda diyor tasarladık diyor, oluşturduk diyor. Bu sadece yeterli değil diyor. Developer team'imiz daha diyor bunun konusunda da çalışıyorlar diyor.
Hı hı.
Umarım diyor oynayabilirsiniz ve geri dönüş sağlarsınız diyor. Okey.
I want to change, yani karakterimizi nasıl değiştirebiliriz diyor. Yani değiştirmek ister misiniz diyor. Mesela yes, yes şöyle bastığım zaman da değişiyor abi. Mesela yine yapalım.
Hı hı.
Mesela böyle bir olayı falan var bunun. Who is this freak next to you diyor. Ha, o NPC'ymiş, okey. 20 yıldır yaşıyormuş Odria'da. Şimdi
Hı hı.
lütfen dikkatli ol diyor çünkü o bir oyun karakteri olduğunu bilmiyor diyor. Burada bir espri yapmış. Daha fazla soru var mı? Yok. Devam edelim abi şimdi. Craft olayımız var ama neredeydi o? Şurada.
Hı hı.
Önce bir şey yapmamız lazım. Ha, 3 tane şey toplamamız. Okey. Burada stat şeyi var ve bayağı bir geniş bu arada. Yani fırınından tut şeyine kadar bahçe mahçe falan, swordlar falan vesaire hepsi burada zaten var.
Hı hı.
Onun haricinde 4 tane stat şeyimiz herhalde sanırsam. Kuvvet, bu neydi bilmiyorum. Ability ama neydi unuttum. Büyük ihtimal defans ve açlık sınırıyla alakalı bir şey. Bu level arttıkça basabiliyorsunuz.
Hı hı.
Galiba sanırsam. Daha sonrasında ise bu neymiş? Okey. Şimdi. Ha, bir şeyi repair edebiliyormuşuz. Okey. ESC'ye bastım. Şimdi bunu yapmamız için 3 tane odun toplamamız lazımmış. Peki toplarız. Ama şuna iyice bir bakayım. Şimdi server tek ben kurduğum için kimse yok abi oyunda. Okey. Şimdi şunları bir toplayalım önce hızlı bir şekilde. Eğer severseniz devamı gelecek zaten oyunun. Şimdi şu 3 tane ben toplayayım önce. Nerede devamını? Bunun koşma barı biraz My Time at Portia'nınkine benziyor sanırsam. Evet, şu an mesela level atladık. Peki bu neye göre oldu? Koştuğumuz süre boyunca o şeyimiz artıyor. Yani yeteneklerimize göre artıyor bazı şeyler. Şimdi buraya geldim. Bunu
Hı hı.
yaptım şu an. Okey. Şimdi bu elimize geldi. Büyük ihtimal bununla artık bir şeyler kırabiliriz. Mesela şunu. Vurayım bakayım bir. Vurma mekanikleri biraz hoşuma gitti gerçi ama kırılmıyor sanırsam. Kırılmıyor. Yok. Okey, tamam. Şimdi bunu ağacı kırabilir miyiz bilmiyorum. Bir deneyeceğim şimdi.
Şu an tabii yoruldu. Biraz sanki bu kırılmıyor ya. Neyse. Demek ki baltayı daha sonra yapacağız şimdi. Bu karaktere bir gelelim bakalım. Bu karakterin olayı neymiş? Robinson diyor. Tamam. I have no idea diyor. Ben 10 yıldır diyor burada yaşadım diyor. Bir şeyler anlatıyor işte. Sen kimsin diyor işte. Ben buranın diyor işte şefiydim falan diyor. Aynı senin gibi bir ship. Orada bir şey diyor ama neyse. Büyük ihtimal diyor kafanı vurmuş olmalısın diyor. O yüzden diyor sıkıntı yaşıyor olabilirsin diyor vesaire şu an. Okey tamam. Ha, bana torchlight verdi, tamam okey. Şimdi bu herif büyük ihtimal demo olduğu için bize yardımcı olan bir NPC, yani bize bu itemları falan veriyor. Evet. Bunlar kırılmıyor. Şimdi ben şöyle bir içeri doğru gireyim. Eğer optimizasyon olmazsa cidden oyunun grafikleri güzel. Ben sevdim cidden. Hani siz seversiniz eğer, bilmiyorum. Şunları toplayalım. Şimdi şurada bir şey var. O ne bilmiyorum. Aa, uğur böcekleri. Tamam. Bunlar bize yol gösteriyorlarmış. Gidelim bakalım bizi nereye götürüyorlar. Aa, bir köy. Aslında köy değil. Bu büyük ihtimal goblinlerin köyü herhalde sanırsam. Valla alabilir miyiz hiç bilmiyorum şu an. Bir deneyeceğim bakayım. Selamünaleyküm beyler. O ne lan öyle? Ne yapıyor? Level 10 diyor. Oo, bir dakika buna bulaşmayalım abi. Devam et. Şimdi bizim öncelikle bir seviye atlamamız lazım. Yani bunun içinde ne yapmamız gerekiyor? Şunları toplayalım abi. Şurada biri mi var? Kim o? Ha, kediymiş. Selamünaleyküm. Ha bu büyük ihtimal seyyar bir herif herhalde. Aa, tamam okey. Burada büyük ihtimal şeyler, ha okey tamam. Tabi oyunda maden de var bildiğiniz üzere. O yüzebiliyormuşuz. Bak bunu şimdi bilmiyordum. Daha yeni öğrendim de bu ne? Robert diyor. Sen kimsin?
Bu büyük ihtimal kendi kafasına göre takılıyor herhalde burada. Neyse. Şimdi. Harita ne kadar büyük siz görürüz zaten burada. Hani büyük ihtimal bu haritanın devamı gelir mi? Bana göre bence gelir. Şimdi abi. Şu iyice bir gezelim. Bu Uğur böcekleri nereye gidiyor ya? Uğur şey neydi bunların da? Ateş böceği miydi? Şimdi abi dediğim gibi oyun böyle ama craft menüsünde tabii bir şeyler öğrenmemiz lazım. Mesela şunu öğrenmemiz için 2 puan lazımmış. 2 var zaten. Şöyle basılı tutuyoruz önce. Tamam, bunu öğrendik. Bir de şunu öğreneyim. Tamam. Şimdi bundan sonra torch'u öğrenebiliyormuşuz. Ve workbench. Bu için şu an puanımız yok. Puan almamız lazım. Evet, böyle bazen de kendi kendine takılabiliyor. Şimdi şuraya bir çıkalım bakalım orada ne varmış. Dediğim gibi oyun daha çıkmadı ve demo sürümünde hala. Demo sürümünde olduğu için tabii bazı hatalar olabilir. Bunu göz önünde bulundurmanız lazım. Biraz daha bir online oyun olduğu için. Ama single'a gelir. Yani single olması şart zaten. Evet, burada slime'lar var abi, 8 seviye. Bunları indirebilir miyiz bilmiyorum. Valla bunun 8 seviye olmasına bakmayın. Ya ben indirdim abi. Şu düşen şeyi alabiliyor musun? Tamam, alamıyoruz. Yani bir şeyi öldürdüğünüz zaman direkt size geliyor. Bu neymiş? Ha, okey. Şurada ne varmış? Ha, oyun çok içeriye sahip ya. Dur bakayım bir. Şimdi bu o biraz kötü oldu. Neyse. Şurada mağara var ve mağaralara girsem mi acaba ya? Yani genel itibariyle şuraya oyunu hepinize göstermek istiyorum da. Bu neymiş? Altar of Forest diyor. Ha, burada büyük ihtimalle bize bir buff sağlayan bir şey var. Şurada bir yaban domuzu var sanırsam. Bunun seviyesi kaç? 7. Şimdi üstüne zıplasak o bayağı sağlam vuruyor bu. Biz onun hiç buna bulaşmayalım. Gerçekten sağlam kovalıyor.
Şimdi haritanın bazı bölgelerinde birden fazla şeyler var. Bu goblin köyleri falan var sanırsam. Yani beyler oyun güzel. Yani bakın şu manzaraya bakın, anlarsınız zaten demek istediğimi. Hani bak şöyle göstereyim. Yani kendi has bir havası var. Şimdi madem baltamızı yaptık. Şöyle bir gelelim önce bir. Kır abi. Bakalım ağaç animasyonu nasılmış merak ettim. Tamam, idare eder. Aa bak güzelmiş bu sırtını alma muhabbeti. Evet, şimdi güneş vurduğu için grafikler şu an muazzam gözüküyor. Bir animasyon olarak. Oo, arkamdaymış bu arada. Arkamdaymış, görmedim. <laughs> Kaç. Abi ne çok şeymişsin sen böyle ya. Kin tuttun resmen bana. Şimdi bosslardan bahsetmişim. Şurada bir tane boss tarzı bir şey vardı. Onu göstereyim önce size. Çünkü şu an ben de merak ettim. Şu an bu boss herhalde sanırsam. Bir bakalım. Ölme ihtimalimiz var ama. Buna değer. Sen neymişsin böyle ya? Bir Selamünaleyküm hacı. O bu 12 seviye bir tane bozayı aradım. Bozayı mı? Kid Bear diyor. Tam o suyu geçemez sanırsam diye düşünüyorum. Aynen. Hani bu ilk başta haritada gösterdiğim şeyler var ya, bu Kid Bear işte Guardian of Forgotten Temple diye bir yer. Orası bossların yeri. Aklınızda bulunsun. Ve demonun ne kadar süre şeyde kalacağını bakmadım. Büyük ihtimal Steam Festivali'nin süresi boyunca, yani zaten artık bu bilindik bir şey. Çünkü bir şey yayınlanacağı zaman demo sürümü yayınlanıyor ki hani severseniz direkt istek listenizi alıp çıktığı zaman da oynayabiliyorsunuz. Şimdi burası neymiş? Ben buraya bakmadım. Akşam bir şey görmediğim için. Büyük ihtimal bir şey işe yarıyordur ama neyse. Şimdi bizim geldiğimiz yer neresiydi? Şurası mıydı? Bakayım. Aynen, Robinson diyor. Harita büyük. Ya dediğim gibi. Şöyle gidelim oraya abi. Yani kısa özet yapmak gerekirse bu şekilde yani tanıtmış oldum size. Yani daha fazla şey vardır büyük ihtimal ama dediğim gibi demo sürümü olduğu için hepsini büyük ihtimal bize şu an göstermeyeceklerdir. Bir de son bir kez bir şey test etmek istiyorum. Bakalım suya açılma muhabbeti nasılmış? Hani Acaba bir düşman çıkıyor mu karşımıza, ona bakacağım önce bir. Eğer çıkmıyorsa tabii açlık barı da önemli bu arada. Çünkü bak açlıktan şu an ölmek üzereyiz. Ya şu an öldük öleceğiz. Sıkıntı yok. Biraz da amacım zaten size bunu göstermekti. Büyük ihtimal gemiyi araştırabiliyorsunuz sanırsam. Bir oraya bakacağım şimdi birazdan. Öleceğim gerçi ama neyse, yapacak bir şey yok ona. Gemiyi araştırabiliyorsunuz sanırsam. Şu an evet öldük mesela. Bakalım bize random mı bir yerde atıyor. Bakayım. Random attı. Yani biz şu an neredeyiz tam olarak? Aa. Tamam buraymış. Okey. Fazla uzağa atmamış. Evet beyler, gördüğünüz üzere oyun bu şekilde. Eğer beğenirseniz ben tavsiye ederim. Çünkü cidden hani ilk bakış olarak güzel duruyor. İşte görüntüsü olsun, mekanikleri olsun. Da şu Wild Boar bize saldırmasın önce bir. Evet beyler, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer oyunu beğendiyseniz yorum atıp bana ne o? Hani görüşlerinizi yazabilirsiniz. O yüzden şimdilik kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.